Osman Kavala niye hala içeride? Selahattin Demirtaş niye hala hapiste? Gezi tutukları üzerinde, Gezi mahkumları üzerinde yapılan bunca baskı nasıl yapılabilir bunca ahim kararına rağmen? Ve Can Atalay, bir milletvekili, seçilmiş bir milletvekili, Anayasa Mahkemesi kararlarıyla 3 defa milletvekili olduğu tespit edilmiş ve fiilen cezaevinde tutulan bir milletvekili. Bir milletvekili Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen cezaevinde demir parmaklıklar arasında arkasında tutulurken Türkiye'de birilerinin bu sorunu görmeyelim, bizim gündemimize sıkışın, sadece bunu konuşalım demesini asla kabul etmeyeceğimizi ve 86 milyonun da bunu kabul etmeyeceğini anlamalarında yarar görüyoruz. Değerli arkadaşlar, dördüncü başlığımız toplumsal barışın inşası için ifade özgürlüğü. Evet, Türkiye'de maalesef düşüncesini söyledi diye cezaevlerinde tutulan, hakkında birçok dosya yürütülen ve birçok bedel ödemek zorunda bırakılan on binler var.